Frankfurtlu oyuncuların 5 yıl sonraki hallerine bakıyoruz. Kalede Michael Zetterer 77 overall Espanyol'a transfer olmuş. Kau Santos 81 overall'da Sporting'de. Nathaniel Brown 83 overall'da Wolfsburg'da. Arthur Theate Nottingham Forest'ta transfer olmuş. Robin Koch kaptan Frankfurt'ta kalmış. Nnamdi Collins Villarreal'de 82 overall. Amenda 81 overall'da Frankfurt'ta kalmış o da bak. Rasmus Kristensen Leeds United'da. Elias Baum Brighton Hove Albion'a gitmiş. Hugo Larsson da Brighton'a gitmiş. 86 overall'ı var. Oscar Højlund Frankfurt'ta 82 overall. Can Uzun Torino'da mı?
Ne diyor oğlum?
Ama 85 overall.
Helal lan Yusufi.
Hares Chaibi 81 overall'da Leganes, çok saçma. Cem Mateo Bahoyo'ya bak abi, 84 overall Barcelona yapmış kral. Ritsu Doan Everton'da, Ansgar Knauf 81 overall'da Roma'da, Ngankam 76 overall Fiorentina'da, Elye Wahi Leicester City'ye gitmiş. Jonathan Burkardt 85 overall'da Wolves'a transfer olmuş.